Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kanalımda da daha önceden yapmış olduğum tarzda bir içerik yapacağım. Ucuza yemek serisi yapmıştık, bilenler bilir aranızda arkadaşlar. Geçen videoda hamburger yapmıştık. Bu videoda da evde ucuz yollu bir iskender menüsü yapmayı planlıyorum. Hemen sizlere İskenderimizin fiyatından bahsedeyim. Şu BİM'den almış olduğumuz bir dönerimiz var. Et dönerimiz, dana kuzu döner. Bunu 14 liraya aldık. Şurada 2 adet tırnaklı pidemiz var. Bunu bir pideciden aldım. Şunun fiyatı 1,5 1,5 3 lira. Yoğurdumuz da 3 lira BİM'den aldım. Salça ve tereyağı zaten evlerimizde olan tarzda şeyler. Bu yüzden total fiyatımız 20 TL. Bu yapmış olduğum iskender de büyük bir tabağı olacak. Bu da büyük ihtimalle 2 kişilik bir iskender. Yani iskender fiyatımızı tahmini olarak 10 lira olarak belirliyorum. Fazla uzatmadan yapım aşamasına geçelim. Bu arada arkadaşlar kanalımızda bu tarzda içerikleri daha fazla görmek istiyorsanız aşağıdan like tuşuna basmayı, kanalımıza abone olup yorum atarak bize destek çıkmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar öncelikle sizlere İskender'in yapımını anlatayım. İlk olarak pidelerimizi dilimleyeceğiz arkadaşlar. Ufak ufak dilimleyip onu bir kenarıya atacağız. O kenarda bekleyecek. O beklerken salçalı sosumuzu yapacağız. Pidelerimizin üzerine dökmemiz gereken sosu. Salçalı sos için de bir parça tereyağı kullanacağız. Tereyağı kaynamaya başladığı zaman böyle fokur fokur yapıyor. O zaman bir yemek kaşığı veya 1,5 yemek kaşığı durumumuza göre salça ekleyeceğiz. Ondan sonra birazcık onu böyle kavuracağız. Onu kavurduktan sonra da en son bir miktar kaynamış suyu onun içerisine ilave edip istediğimiz kıvamı tutturmaya çalışacağız. Sosumuz hazır olacak. Sosumuzu hazırladıktan sonra arkadaşlar pidelerimizi tabağımıza dolduruyoruz. Tabağımıza doldurduktan sonra da üzerine sosumuzu döküyoruz. Sosumuzu döktükten sonra hemen dönerlerimizi ısıtacağım. Bu sırada da tereyağımızı yapacağım. En son dönerleri üzerine koyup tereyağı gezdirip üzerinde en köşesine de yoğurdumuzu ekleyeceğiz ve İskenderimiz hazır olacak. Arkadaşlar ilk olarak pidelerimizden dilimleyerek ona göre bir başlangıç yapalım. Bir tane tırnaklı pidemizi alıyoruz. Bu şekilde bir pidemiz mevcut. Bu pidemizi ince ince dilimleyeceğim. Şu şekilde gösterelim. Bir böylemesine keseceğim. Böyle böyle böyle. Bir de böylemesine keseceğim. Sonra bunu direkt tabağımızın içerisine yatıracağız. Arkadaşlar şu anda pidelerimi ince ince dilimledim. Şimdi bunları tabağımıza doldurup hemen geliyorum. Arkadaşlar şu anda tabağımızın içerisine pidelerimizi yerleştirdik. Şimdi ufak ufak sos yapımına geçelim. Şu anda ben bunun içerisine birazcık su koydum. Demiştim hani sosu hazırladıktan sonra en son birazcık kaynamış su eklememiz gerekiyor diye. Suyumu şu anda buraya koyuyorum. Bu kaynamaya başlıyor. Bu kaynarken de tabağımın içerisine tereyağımdan ekleme yapacağım. Bu kadar bir tereyağı ilk etapta az bir şey daha ekleyeyim. Yeteceğini düşünüyorum. Şimdi bunun da altını yakıyoruz.
Bu da burada ufak ufak kendi hazır halini almaya başlayacak. Tereyağı şu anda iyice kızmış noktaya geldi. Bunun üzerine ben hemen salçamı ekliyorum. Şöyle bir yemek kaşığı salça ekliyorum. Hatta bundan bir miktar fazla da koyabilirim. Az bir şey daha ekledim. Şimdi bunu kavuracağım. Size şu an bunu anlatmak isterim. Cidden o kadar güzel bir koku geldi ki ortaya. Tabii şu anda salçamız birazcık yoğun. Bunu üzerine su ekleyip gerekli ayarlamalarını yapacağız. Sosumuz böyle güzel bir kıvam aldı. Ben bunun üzerine kaynatmış olduğum suyumu ekleyeceğim. Göz kararı bir ekleme yapacağım. Şu an bu kadar bir ekleme yaptım. Durumuna göre tekrardan ekleyebilirim. Sıvılaşmasını istiyorum birazcık. Şu anda ben kıvamından memnunum. Biraz daha su eklersem çok sıvı olur diye düşünüyorum. Şu sosum pidelerimin üstüne eklemek için gayet yeterli kıvamda. Şu anda ben sosumu hazırladım. Hemen dönerlerimi açıyorum. Dönerlerimin hepsini yapacağım. Tavamızın altını yakalım. Dönerlerimin hepsini tavaya dolduralım. Bunlar zaten daha önceden pişmiş oluyor. Isıt ye tarzında dönerler. Dönerlerimizi ekledim ben şu anda. Çatal yardımıyla ya da tahta bir kaşık alacağım. Tahta kaşık yardımıyla dönerlerimizin pişmesi için işlemimize başlayacağım. Arkadaşlar yan tarafta dönerlerim şu anda pişiyor. Onlar pişerken ben hazırlamış olduğum sosu pidelerimin üzerine dökmek istiyorum. Yoksa bu sosum donar iyice. Şöyle sosumuzun kıvamını görebilirsiniz. Sosumuzdan şöyle gezdire gezdire her yerine gelecek şekilde dökmek istiyorum. Birazcık katı bir sos. Kendi damak zevkinize göre bunu birazcık daha su katıp sıvılaştırabilirsiniz. Ben bu şekilde daha böyle hoşuma gideceğini düşündüğüm için bu şekilde bir sos hazırladım. Ama birazcık daha fazla hazırlayabilirmişim gibime geliyor. Arkadaşlar şu anda İskender yapımımızın yüzde böyle bir 40'lık kesimini yaptık diye size söyleyebilirim. Sosum yetersiz kaldı. Orada ekstra bir sos yapacağım. Altına az bir şey kısayım. Dönerlerim burada kısık ateşte pişiyor. Burada da ekstra sosum için yeniden bir su kaynatıyorum. Umarım çok güzel bir İskenderimiz olacak. Tereyağım aynı şekilde kıvamını aldı. Üzerine tekrardan salçamı ekliyorum. Salçayı iyice kavurmam gerekiyor. Arkadaşlar salçam yine hazır kıvama geldi. Üzerine yine az önceki gibi su ekleyeceğim. Bu su yine yeterli olacağını düşünüyorum. Göz kararı bunların hepsi. Hani ben burada totalde 20 lira para harcadım. Vallahi çok güzel olacağını düşünüyorum bu İskender'in ya. Dışarıda biliyorsunuz 25 liraya kadar en uygun İskenderler oluyor arkadaşlar. Öğrencilere 21-22 liralara İskender veriyorlar. Harcamış olduğum parayla da yani iki arkadaş, yani abi kardeş, iki kişi çok rahat bir şekilde İskender'le karnınızı doyurabilirsiniz. Çünkü cidden 300-350 gram bir dönerimiz mevcut. Pidemiz var. Yani iki pide de koyabilirsiniz keyfinize göre. Bir de yani kocaman bir yoğurdumuz var, yarım kiloluk. Şimdi gelelim sosumuzun kalan kısmını eklemeye.
Sosumuz gayet güzel gözüküyor arkadaşlar. Şu anda dönerlerimiz pişti. Sosumuzu hazırladık. Dönerlerimi orada kısık ateşte sıcaklığını korusun diye bekletiyorum. Kalan tereyağımı da en son dönerlerimin üzerine eklemek için burada hazır hale getireceğim. Büyük bir tereyağı kullanmayı düşünüyorum. Şu kadar. Yani fazla büyük değil, fazla da ufak da değil. Daha az bir şey daha ekleyeyim. Güzel bir bol tereyağlı İskenderimiz olsun. Arkadaşlar dönerlerim pişti. Arkada tereyağım kısık ateşte oluyor. Hatta onun altını biraz daha açayım. Çabuk olsun. Dönerlerim hakikaten, hakikaten çok güzel kokuyor arkadaşlar. Dönerler cidden çok güzel kokuyor. Şimdi pidelerimin üzerine yavaş yavaş dönerlerimi dolduruyorum. Tabii böyle şeyler bol kolesterollü oluyor arkadaşlar. Yapacak bir şeyimiz yok. Ama yani bence gayet güzel görünüyor ya. Arkadaşlar tereyağım şu anda hazır. Birazcık siyah gibi duruyor ama hani bunun pek neden olduğunu bilmiyorum. Bilen arkadaşlarımız yoruma yazabilir. Birazcık yanmış da olabilir. Tam bilmiyorum. Şu sesi iyice duymanızı istiyorum. Ben bu bezle tutuyorum çünkü acayip sıcak şekilde tamam. Kenardan da mecburen tutacağım. Şu sesi iyice duyalım abi. Arkadaşlar bu arada kardeşim de kamera arkasında hijyen <laughs> kurallarının hepsini alıyor. Steril bir şekilde videomuzun çekimini bizler için sağlamakta. Ben de elimi, ayağımı, yüzümü, her yerimi yıkadım. Duş aldım komple. Ondan sonra video çekimine başladık. Arkadaşlar az önce de farkındaysanız şeyi de eksik yapmıştık. Sosumuzu da eksik yapmıştık. Tereyağımız da bir nebze olsun az olduğunu fark ettim. Şöyle döküyoruz. Bu sesi inşallah geçenkinde çıkmadı. Bunda çıkar abi. Ses çıkmıyor ya.
Sen kafayı sıyırmışsın.
İskenderimizi hazırladım. Kenarına şöyle abi. Bolca bir yoğurt koyuyorum abi. Şu an bence çok güzel duruyor. Arkadaşlar İskenderimiz bu şekilde hazır. Gayet leziz görünüyor. Dönerlerimiz, pidelerimiz, yanına da yoğurdumuzu ekledik. Bu şekilde sadece 10 liraya, burada 20 liralık malzeme var ama 2 kişilik bir menü olduğunu bunu size rahatlıkla söyleyebilirim. Şöyle çok güzel göründüğünü sizler de görüyorsunuz.
E abi, bunun yanında ne içecekler?
Bunun yanında ne içecekler hemen göstereyim kardeşim. Bak 3 liraya almış olduğum yoğurdumun yarısından fazlası duruyor. Bununla da kendinize güzel bir ayran yapabilirsiniz. Ayranı da hemen size mantığını göstereyim. Bir sürahi olur, bir şey olur, şişe olur. İçerisine yoğurdu koyuyorsun, suyu koyuyorsun. Az bir şey de tuz ekliyorsun abi. Oldu sana ayran. Al iç işte. Mükemmel. Kardeşimin canı ayran çektiği için dayanamayıp kalan yoğurdumun bir miktarıyla da ayran yapacağım abi. Yine bak ayran yapacağım, ona rağmen yoğurdum kalacak. Buradan az bir şey daha alayım. Güzel abi. Bunun üzerine şimdi su ve tuz ekleyeceğim. Şişemizden şöyle göstereyim sizlere. Bu kadar suyun yeterli olacağını düşünüyorum. Üzerine az bir şey de tuz ekleyip çalkalama operasyonuna başlayacağız. Şu kadar da tuz ekleyeceğim. Bu genel tuz kaşığıdır. Çoğu evde var da tuz veya şeker kaşığıdır. Bunu da içerisine böyle ekledim abi. Hazır olması için çalkalama operasyonuna başlıyoruz. Sıkı kapatın, sonra dışarıya kaçmasın.
Çalkala kızım çalkala, şehriye
Ve benimkinden aktı. Demek ki daha sıkı kapatmam gerekiyormuş. 2,5 bardak da ayranımız var hazırda. Az bir şey de bunun içerisinde kaldı. Ve menümüz hazır. İskenderimize öncelikle bir bakalım. İskenderimiz, pidelerimiz, yoğurdumuz, ayranımız. 2 adet ayranımız da var. Sadece bu menü komple 20 lira abi. Gayet uygun. Hemen bir tadına bakıp sizlere yorumlama yapayım. Şimdi şöyle güzel soslu olan yerlerinden alıyorum. Dönerim var, soslu pidem var. Güzelce tadına bakıyorum. Abi çok iyi.
Bana da versen.
Hemen kameramanımızdan buradan bir yeni çatal alıp, tabii ki Covid var ülkemizde abi. Aynı çatalı kullanamayız. Bu şekilde. Kameramanımıza da. Kameramanımızı niye söylemedim ben ya? Kameramanımıza da İskenderimizden tattırdık. Şöyle yanında kendi çatalım ile bir parça yoğurt alayım. Abi çok iyi. Ciddi söylüyorum, 20 liraya çok iyi menü. Bu videonun, bu içeriğin aynısını evinde yapan, bizden görüp bu videodan yapan, bu videodan değil bu menüden yapan arkadaşlarımız yorum atıp bize destek çıkmayı unutmasın arkadaşlar. Biz elimizden geleni yaptık. Umarım video keyifli geçmiştir. Kanalımıza abone olup bize destek çıkmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bu arada da şu yanlarda çıkan iki videoya tıklayıp diğer videolara gidebilirsiniz. Görüşmek üzere. Yalnız cidden var ya, çok iyi olmuş.
Ayran da ver ayran. Ayran ver.
Bunu biz hep yapalım ha.
Biraz tuzsuz olmuş ayran.
O kadar da olsun, tuz atarsın.